Vazgeçmedim senden. Sanma ki ayrılığın neşteriyle sırtından vurdum. Ürkek fısıltı tınısından öteye geçemediyse sesim. Sessizliğim bil ki ben seni, geç kalan olduğum bitimsiz sevdamızın şimdiye yüklenen ürkütücü kefaretinden korudum. Vazgeçemem ki senden. Parmak ucumda seni yazan sözcüklerin kanayanıyım. Kanayanımsın benim. Artık düşecek payıma sensiz adımlarıyla gece. Söylesene, biz hangi zamanın geç kalanı? Zamanımız var mıydı bizim? Vazgeçilmez ki senden. Her gelişine koyu bir gidiş eklenirken, el kemiksizliğe, ses kimsesizliğe terk olur. İzi yakar titreyen dudakların tükeniş vaktini. Ardında bir yürek parçalanır sevdana titreyen. Gidişin bir asrın sızım sızım sızlayan yarısıdır. Gidişin en devasız derde beni bıraktığın boşluğun sonrasızlığıdır. Vazgeçmem, ölüm gelsin. Yüzünün olmadığı her sabahta ölüm gelsin. Sen gel ve sus. Sus. Parmakların saçlarımı yüzüne sersin. Sen sus. Ve ikimizi kendine sığdıramayan mevsimler artık durup sığınsınlar en yüzsüz eşkallere.